Ne oldu? Karton ket mi geliyor? Evet. Nereden karton? Aa Melisa, Nisa, Abdullah nerede? Evet. O. Abdullah buradaymış. Kim geliyor? Melisa, Nisa nerede? geliyor. Karton, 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 karton Kim geliyor? Karton ket mi geliyor? Nisa ne yaptın? Nisa niye bıraktın? Ne oldu Nisa? Baba, karton ket mi geliyor? Evet. Aa gördüm orada. Orada. Evet. Kıpırdamayın. Baba. Kıpırdamayın. Nisa, Abdullah, Melisa, İbrahim Baba. kıpırdamayın. Hadi git. Melisa Nisa Abdullah İbrahim bu tarafa geliyor ne yapacağız Abdallah, Ne yapacağız? Geldi. ne geldi aklına Arabaya kaçalım Arabaya kaçalım doğru söylüyorsunuz arabaya binip kaçıyoruz koşun Binin çabuk geliyor Çabuk geliyor binin binin Arkamda geliyor geliyor çabuk ol Nisa dışarıda kaldın Geliyor mu hani? Nisa gördüm bir çabuk bin. Gördüm bu tarafa doğru geliyor. Aa zıplıyor. Zıplıyor. Aa en iyisi arabaya binip kaçalım. Aa buradan gideceğiz ama. Bindiniz mi? Bindiniz mi? Bindiniz mi arabaya? Geliyor ya bu tarafa geliyor. Dur arabaya bineyim dur. Evet bindim. Kemerlerimizi bağlayalım. Evet tamam. Gidiyoruz. Aa nerede bu? Nerede? nerede, nerede yok, görmediniz yok, mi? Arkada Nereye gitti? Arkada Böyle olabilir mi? Öyle. İbrahim bir baksan arkada görebiliyor musun? Var mı? Hı hı. Abdullah senin tarafından görüyor musun? Bakayım. Bak, yok. Abdullah. Yok mu? Melisa senin tarafında var mı? Yok. Orada da yok. Önümüzde olabilir o zaman. Önümüzde. Gidiyorum tamam mı? Gidiyorum. Öne doğru gidiyorum. <laughs> Hazır mısınız İbrahim, Abdullah, <laughs> Melisa, Nisa? <laughs> Öne doğru gidiyoruz. Arkadaşlar karton ketten kaçacaktık. Önümüze çıkacağını <laughs> düşündük ama. Hadi gidiyoruz. Ee, ben buraya nasıl sığacağım? Bu araba buraya sığar mı? Sığar <laughs> mı? Sağır, sağır, Melisa, baba, Abdullah, sağır, Nisa? Bence sığar. Sığar değil mi? Baba, tamam bak sizi ben dinliyorum. Öne doğru yapayım, gidiyorum. Sen tamam sen baba, size güveniyorum. Sığar dediniz. Hadi Gidiyoruz hadi. Hadi araba sağırsın. Şu karton ketin. Yanından geçip kurtulalım ya. O bir de karşımıza çıkıyormuş orada. Aa, şu beyaz arabanın Aa, orada. Baba. Orada baba. mı? Ne beyaz oldu? Beyaz arabanın orada kocaman gölgesini Aa, Evet. Beyaz arabanın orada arkadaşlar. Gölgesini gördük gibi sanki. Ama korkmuyoruz gidiyoruz karton keti yanından geçeceğiz evet, kurtulacağız buradan. Ya. Evet hazır mıyız? Baba, Yaklaştık. Hayır. Evet hazırız. Hazırız, hazırız değil hazırız. mi? İbrahim hazır evet. mısın? Hazırım. Abdullah neredesin? Abdullah kayıp. Tamam oradasın. Hazırız. Nisa burada hazır. Melisa ben da hazır. Tamam. Şimdi ilerliyoruz. Hadi bakalım. Kartofket arabaya bindik. Hadi geldi yakala bakalım. Baba, ya arabanın camına zıplar mı? Baba, zıplar mı? Zıplayabilir ana. Tamam. O zaman şimdi sıkı tutunuyoruz. Hadi. Ee e, nereye kadar geldik? Bakarım bir şey diyeceğim. Arkaya mı geçti. Bu ses baba. nereden geliyor? Hayır bu baba, ses nereden geliyor? Baba, bir bak, bir bak. Arka Melisa bir bak. Arka Abdullah. Da. İbrahim görebiliyor musunuz? Arkada! Arkada mı? Evet. Arkada mı? Kol, kol, durun bir saniye geliyor, bakacağım. Geliyor Tamam, durun hemen çaktırmadan bakıyorum. Tamam, bekleyin bir saniye. Orada mı? Aa, geliyor. Aa, Abdullah orada. Abdullah gördün mü? Orada geliyor. Gördün değil mi orada? Değil. Evet. Ama biz arkamızdan nasıl geçti Abdullah bu? Evet, ben de bilmiyorum. Çok hızlı herhalde. O kızlar kaçıyor. Kayboldu. O kayboldu. Kayboldu. Burada şimdi de. Nerede? Burada geliyor. Önümüze çıktı. Önümüze mi çıktı? Evet. Aaa önümüzde çabuk içeri gel. Önümüzde mi? Evet çabuk Aa, içeri gel. Kapıyı açın geliyorum. Evet. Kapıyı açın kapıyı açın. Geldim evet, geldim evet. kapıyı açın. Nisa, Melisa, İbrahim, Abdullah burada mısınız? Evet. evet. Biraz önce arkada gördük değil mi Abdullah? Evet Arkada evet. gördük biraz önce. Ne ara önümüze geçti? İnşallah önümüze zıplamaz. Ön cama zıplarsa var ya camı kırar mı? Yok ya sanmıyorum o kadar yüksek şey değildir. Evet hazır mıyız? Gidiyoruz. Evet. İbrahim Abdullah Kartoket evet. Bekle bizi geliyoruz. Hadi araba çok hızlı hareket et. Aa ha, burada mı? Aa bir oradan çıkıyor bir buradan çıkıyor ya. Arkada olabilir mi bakalım? Yok dur bir saniye gideceğim. Aa nerede bu? Görebiliyor musunuz? Etrafa bakın görebiliyor musunuz? İbrahim arkada. İbrahim Abdullah. Bir yerde yok, yok mu? Allah. Hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok değil mi? Eminsiniz? Evet. Evet. Yok. O zaman biraz daha devam edeyim. Evet. Biraz evet. daha devam ediyoruz. Ama dikkatli. Hadi dikkatli. Dikkat edeceğiz. Aynen. Doğru söylüyorsun. Hadi şuradan gidelim. Ha. Ne oldu? Ne oldu? Yok yok burada yok. Nisa. Gidiyorum. Yok yok burada yok. Aynen. Baba arkamızdan çıkarsın. Yok be. Ah. Aa arkadaşlar nereye gitti bu? Ya Aa, ya. Nereye gitti? Çok Kayboldu. Baba. Hiçbir yerde. Hiçbir yerde baba, yok. Hadi gelin bakalım inelim aşağıya. İnelim aşağıya da bakalım hadi gelin. Bakıyoruz aşağı. İndiniz mi? Ne ara indin be Abdullah. Ne olmuş? Buradan geliyor ses. Bu Aa burayı neredeyim? çizmiş. Aa karton, çizmiş. Aa karton kit çizmiş bu arabanın burasını. Şu bizim ben arabayı da çizmeden canım. gidelim. Bilin. Aynen hızlı. Bilin, bilin, bilin. Aa, bin, bin bin bin. Nerede? Bilin, bin. Ne ara bindiniz? Hadi gidelim. Çok hızlıymışsınız. Geldim. Evet gidiyoruz tamam mı? Hadi o arabanın orasını nasıl çizmiş ya? Aa. Demek ki var ya bizim arabayı da yakalasa Abdullah, İbrahim, Nisan, Melisa Bizim arabayı da çizecek demek ki. Biz şuradan yavaş yavaş sıvışalım değil mi? Allah! Bu ses geliyor? Bana, burada ses geliyor. Sağ taraftan bir yerden geliyor. Oo, duvar yıkıldı gibi. Sesin olabilir mi? Ya asansöre arabayla bir girebilir miyim? Bu ses nereden geliyor? Kaçın, Önümüzde mi? Nerede? O burada kaçın, kaçın. Burada kaçın. Kaç kaç bu tarafa geliyor. Kaçın. Arabayı bıraktık. Arabayı bıraktık. Kaç kaç. Koştaysan. Koş Lisa. Koş. Nisa koş ay, bu tarafa ay, geliyor çabuk ay, olun koşun koşun geliyor baba. ya Abdullah ve İbrahim bizi bıraktı baba. Baba, baba, ne oldu Nisa ne oldu? Sıkar t içirdi ablamı kitledi, mı evet, kitledi? nerede <laughs> yardım dedi ah oh, ne yapıyorsun ah oh, sen seni nasıl evet. kitledi ablamı? Sıkar t seni oraya mı kitledi? Anahtarı nerede? Baba E nerede anahtar? Sıkar anahtar sıkar t içirdi mi Nisa? E sigara teacher'ı nasıl bulacağız? Baba, Kapının önünde evet. mi den son. Nisa gel gel. Sigarete içirden anahtarı alalım yürü. Hadi baba koş sigarete içirden anahtarı alalım. Tamam Nisa inşallah alabiliriz. Hadi. O kapının önünde mi bakayım bir? Bak tamam, bir. Nisa görünmüyor ama açıp çıkalım bakalım. Ee Nisa Oğlum, burada koş, yok. Ee hani Nisa burada diyordunuz ya. yok burada. Hani Nisa burada yok ki. Yok nerede bu? Bilmiyorum. Bugün yok. Söz geliyor. Aa, Melisa'nın oradan geliyor. Nisa uzak durdu bizi buraya çıkardı. Melisa sana Bizden mi kaçtı? Olabilir. Allah Nisa koş. Yürü Nisa içeriden Lisa. geldi ses. Ah oh, Melisa burada mıydın? Evet, e, ses buradan geliyordu. Bu ne oldu şey Nisa? Nisa Nisa karşıya geç. Sıkarı teacher pencerede. Baba ne yapacaksınız? Nisa ne yapacağız? Burada benim aklıma bir şey geldi. Ne geldi? Bu, ben, ben bu kumandayı alacağım ya. Evet. anahtarı aa melisa evet iyi fikir helikopterle anahtarı almaya çalışacağız sigara teacher pencerede nisa nereye koyayım ben bunu baba sen, sen. melisa'nın önüne koyayım buraya tamam tamam, tamam. ha babam patlamaz bir şey olmaz tamam, Patlarsa da tamam. sigara teacher korkar zaten nisa hadi baba olmuyor mu Allah ne oldu baba düğmesine bas düğmesine bas nisa şurada düğmesine baba ha basılı o çalışıyor zaten Şş. melisa sana doğru geliyor baba Hadi Nisa Melisa'yı çıkarmamız lazım. Evet çok güzel. Çok güzel. Evet pencereye doğru gönder şunu. Skirt teacher'a doğru göndereceksin. Ol, koltuğun altında sıkıştı. Geliyor. Koydum. Ol, Ol, çalıştı. <laughs> Harika pencereye doğru. Pencereye doğru Nisa. Evet Nisa zaten sana gelmez sen hapistesin. Allah, Allah. O nereye gitti? Nisa ta nereye gidiyor bu? Ya pencereye doğru gitmesi lazım. Allah, Gaza bas. Evet gidiyor. Çok güzel. Nisa tavana. Nisa evet, skirt teacher'a. Nisa Scarlet Teacher'a gidecek. <laughs> Nisa gaza basman lazım. Gaza bas. Gaza bas. Evet basman, basman evet, evet evet yakınlaştır Nisa. Süper. Scarlet Teacher'a doğru. Pencereye doğru. Harikasın. Melisa'ya bak kendini koruyor. Evet çok güzel. Evet. Pencereye doğru. Evet harika. Pencereye doğru. Şimdi pencereye doğru. Hadi Melisa'yı kurtarmamız lazım. Scarlet Teacher içeri girecek şimdi. Evet Nisa harikasın. Hadi bas gaza harika çok güzel uçuyor. Pencereye doğru gidecek süper. Evet Scarlet Teacher'dan anahtar almamız lazım. Oh Melisa'ya bak. o oh, şuna bak Melisa'ya bak. Melisa Melisa gaza basman lazım. Baba, Sende duruyor. de konu varmış Melisa. Olmuyor mu? Ne oldu buna niye durduk bu? O Nisa. o Nisa. O Nisa. O buraya bakıyor Nisa gel gel helikopteri çalıştır. Evet Melisa hmm. seni helikopterle kurtaramadık. Balonlar okay. atacağız tamam mı? Sıkarıtı balonlar atacağız. Bekle orada. Baba balonları atayım mı? Nisa balonlar yanında mı? Evet. evet helikopterle yapamadık. Balonları da göndereceğiz. Hadi Nisa. Evet. 1, 2, 3. Nisa at. Aa, Nisa attım balon nereye gitti? Valla sıkarı teyçerin dikkatini çekmedi. Aa, arkasından ne düştü. Genialiyo. Balon geri girdi. Öbür tarafa gitti. Aa, Nisa balon hiç umrunda değil. Evet. Evet eğil eğil Nisa eğil. Evet at Nisa o balon da at. Hadi Nisa Nisa at. balon tam buraya geldi. Eğilerek Nisa eğil evet, görmesin seni. Yaparsın. Evet Nisa yaparsın hadi. Melisa'yı kurtaracağız. Evet gözük gözükme ona Melisa doğru söylüyor. Hadi Nisa at gitsin. Evet bu sefer alacak. Valla arkasından gitti. Nisa arkasından gitti. Hiçbir işe yaramadı. Evet, Bekle dur. Arkasından Aa. Bir şey Aa, burnundan. Evet. Bolu çok kızdı. Nisa çok kızdı. At at Nisa. Oldu at. At, at, at. at. at Nisa. Eğil eğil Nisa. Eğil seni görmesin. At Nisa. Bir. İki. Üç. At Nisa. Onu da at. At, at. Harikasın Nisa. To nereye gitti balon? Ya. Nisa kaç tane balonumuz ya. kaldı? İki. i̇ki tane balonumuz kaldı. Hadi. Herkesi? Nisa bu ne yapıyor? Kulaklarından bir şeyler çıkarıyor. Çok sinirli. Kızmış bize. Ama. Nisa bize kızmış bu. Melisa'yı kurtaracağız. Hadi Nisa. Evet mavi, mavi at Nisa, mavi. Hadi, bir, iki, üç, at Nisa. Harika, o bakıyor, Nisa. Öbürü dikkatini çekti ama kulağından bir şey çıkardı. Melisa az kaldı, seni çıkaracağız oradan. Şu sıkarı t-shirt'dan anahtar alamadık ya. Melisa at öbür balon da at. Hiçbir değişiklik yok. At Nisa. İki. bu da çok yavaş. Vallahi çok yavaş gitti. Baba bir şey Aa, Nisa buraya düştü. Nisa buraya düştü. Aa, anahtar. Aşır, anahtar. Anahtar. Melisa anahtar. Kapısını Aşır, aç. Melisa anahtarı attı. Balonların hepsini atınca anahtarı attı. Aşır, çık çık. Çık. Açtım. Açtın mı? Çık Aşır, Melisa evet, çık. Allah nereye gitti bu? Aa O hiçbir yerde yok. Aa nerede? Ta inşaatın orada. Baba Çıktın, çıktın mı? Valla Vallahi kurtardık Melisa. Melisa'yı kurtardık. Çık. Çık. Harikaydınız. Kurtardık Melisa seni Baba, seni Hadi aşağı inip oyun oynayalım. Parka gidiyoruz. Aa bir de alışverişe gidelim. Evet.

Nisa nerede ya? Nisa buradaydı. Nisa sesimi duyuyor musun? Aa sesini duyuyorum bir yerde. Aa bu bura... geldi. Aa sen burada mıydın? Evet, bu kediçi geldi ve benim balonlarım uçtu. Aa kim geldi dedin? Kediçi. Nisa ormandayız. Sigara teçirim. Aa Aa Nisa sigara teçirin evi buradaydı. Evinden dışarı mı çıkmış? Nereye doğru gitti? Bu tarafa mı? O tarafa mı? ne tarafa? Arabaya doğru gitti. Arabaya doğru mu? Eyvah. Nisa arabanın kapısı açık mıydı? Açık mıydı? Bizim arabanın kapısını en son kilitledik mi bilmiyorum ki. Araba nerede? Araba orada. Nisa bu arabaya bindi herhalde. Allah'ım ya Rabbim. Ya bu deli öğretmenden biz bu arabayı nasıl kurtaracağız? Aa, oh, Nisa, Nisa yürü. Hem yakalayacağız hem arabayı kurtaracağız. Oh, Nisa bizi buradan görecek gel gel. Nisa o oh, bizi görecek. Bak şuradan gidelim. Nisa, Nisa buradan gideceğiz tamam mı? Nisa buradan gidiyoruz. Hadi gel beni takip et. Ya ne bileyim ben oradan kestirme yapacaktık. Araba bu tarafta değil miydi? Araba burada olması lazım. Nerede? Aa bak işte gördün mü? Doğru yere getirmişim seni. Arabayı buraya nasıl getirdi? Bilmiyorum, araba şurada çalıştıydı. Tabletle oynuyor. Tableti de bulmuş, eyvah. Evet. Nisa senin tableti de bulmuş. Almış bile elini, evet. kurcalıyor. Allah. Nisa bu araba ilerideydi, buraya nasıl geldi? Aa, hareket ettirmiş. Nisa arabayı kaçıracak bu. Tableti de almış. Nisa arka bagaja. Hucum, bir, iki, üç, koş. Nisa iyi. Görmedi, görmedi Nisa. Aç, bagajı açalım bekle. Aa Nisa bir şey diyeceğim. El frenini indirmeyi unutmuş bu. A, El frenini indirmeyi bilmiyor. Bir ondan gidemedi. Evet ondan gidemedi. En fazla oradan buraya kadar gelmiş. Şimdi de arabayı çalıştıramıyor Nisa. Baba. Aa Nisa ne yaptı bu? Nisa manyak silecekleri çalıştırdı. Baba tavanı açtı. Aa tavanı camını açtı Nisa gel gel. Nisa bu tarafa geç sen. Ben buradan bakayım. Nisa yüz camı açmış. Baba yukarı çıkıyor. Eğil eğil Nisa. Eğil. Ha, Nisa. Aa, bagajın yanındayız. Nisa evet. bagajda aa, neler var aa, bakalım. Bak evet bagajda neler var bakalım Nisa dur. Neyimiz var aç bagajı. Baba Dur Ama bizi görmesin. Dur ne yapıyor? Aa, Nisa. Nisa Bilmiyorum. arabanın önünde. Evet bak orada. Ne yapıyor dur bakalım. Sesimizi çok çıkarmayalım. Bakıyor etrafa bakıyor. Vay deli vay. Deli öğretmen. O Nisa. Nisa ne buldum? Sunörflerimiz var. Baba benim aklıma bir şey geldi. Ne geldi? O bak şimdi. Bunu da buraya oturacağım. Tamam. Tamam Sonra, sonra sen buraya geleceksin. Sonra tamam. sen patlatacaksın. Tamam anladım. Sonra yok yok gülüyor. yok. Ne yapalım biliyor musun? Bak benim daha iyi bir fikrim var. Ya. Ben şimdi konfetiyle arabanın önüne gideceğim. Önüne çıkacağım tamam mı? Konfetiyle. Sen de sunörfü var ya. Sunörfünü alacaksın. Burada bekleyeceksin. Sen sunörfi orada dur. Evet orada kal. Evet, Sıkarı Teacher, deli öğretmen. Nisa başlıyorum. Tamam. Gid, sen, Gidiyorum Nisa, evet. Sıkarı Teacher'ı yakalayacağız. Ya, burada. Evet, gördüm. Hey, Sıkarı Teacher, kaldır kollarını. Arabadan in, tableti bırak. Etrafını sardık. Nisa'da da su darfı var. Arabadan in, tableti bırak. O oh, telefonu da almış. Telefonu da bırak. Benim telefonumu da almış. Nisa, seni tableti almış, benim telefonu almış. Kal orada bekle Nisa, etrafını sardık, hiçbir şey yapamaz. Çabuk sigarete için şuraya geç. Geç buraya. Çabuk çabuk çabuk. Bak şuraya geçeceksin. Burada dur. Ne oldu? Ne oldu Nisa? Ya geliyorum tamam. Nisa gel gel yakaladım. Konfeti uzattım. Vallahi patlatırım ha. Nisa çabuk gel. Konfeti patlatalım üstüne doğru. Nisa seni bekliyorum. Tableti aldım. Tableti bıraktı. seni. tableti bıraktı. Nisa gel. Nisa. Nisa gel. Ne? Gel gel yakaladım. Senin senin tableti almış. Arabaya bıraktırdın tamam mı? Benim de te, telefonu almış. Şimdi Nisa konfeti patlatıyoruz tamam mı? Tamam. Nisa gel gel. Sen bunu, Evet konfeti ben patlatayım. Bunu şoka sokalım tamam mı? O fırsatta da biz arabaya binip kaçalım. Kaç, hadi bu Tamam patladı. Aa nereye gitti bu? Aa, aa şuna bak. Hey kıpırdama. Kıpırdama. Nisa gel gel. Kaçacak bu. Nisa patlatıyorum. 1, 2, 3. Oh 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 patladı. Nisa şoka girdi. Kıpırdayamıyor. Hey gidebilirsin. Aa. Sigara teacher arabaya binip gidebilirsin. Nisa dondu bu. Dondum. Dondu. bu. Kaçalım. Arabaya binip kaçmanın tam zamanı. Evet, evet kaldı kaldı burada kaldı. Bagajımızı kapatalım. kapatalım Nisa. Nisa bin çabuk arabaya bin. Nisa. o, oh, yerinde yerinde kıpırdayamıyor. Ne oldu? Emniyet kemerini taktım. Aferin Nisa. Emniyet kemerimizi taktık. Sigara teacher da burada kaldı. Artık bir yere gidemez. Dondurduk. Nisa gidiyoruz. Evet. Ne, Bak ne yapmış? Bak çıkarmış. Aa çıkarmış, sökmeye çalışmış. <laughs> Telefonunu sana vermiş mi? Yok verememiş Nisa. Hazır mısın? Gidiyoruz. <laughs> Bu burada kalsın. Evet, Skater Eater. Görüşürüz. Bay bay. Nisa burada kaldı. <laughs> Çak, Çak Nisa. Burada bıraktık Skater Eater'ı. Görüşürüz. Bay bay. Nisa kurtulduk şundan. Bye bye. Hadi gidelim biz de evimize yavaş yavaş.